otuz sene okul okudun diyelim ki Marmara bölgesi İstanbul işte fay hattındadır falan, bir kere duymamışsın okuldan. Çok acı değil mi bu? Acıklı işte. Böyle bakıyorsun sonra. Hepimiz çaresiz kaldık ya. Bilgiye ne kadar aç olduğumuz çıktı. İyi de insanlarız ya. Böyle bakıyoruz kim ne dese. Ama tahammülümüz yok. Birileri bize bir kötülük yapıyor. Bak mesela başımıza hadise geldi. Bilimsellik falan bize göre şeyler değildir ki. Eğleniriz hepimiz la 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 falan diye. Bir sallandık abi. Hemen dinledik her şeyi öğrenmek için. Depremi, jeolojiyi falan çözmeye çalıştık. Ahmet Mete Işıkara diye bir adam çıktı. Dinledik hepimiz böyle. Aman ne diyor artçı, Richter, evet tamam falan diye. Önceden yoktu öyle bir şey. Ama ne kadar dinledik? İki ay. İki ay yetti. Daha sonra adamı seksi erkek falan seçtik ya. Ne oldu o bilimsel kimlik? Gitti, perişan oldu. Yani bilgiyi reddediyoruz bir şekilde, gerekli gereksiz bilgiler dolu derken asıl olanları reddediyoruz. Saçma sapan şeylerle dolu. Güvercinin sindirim sistemini anlatıyorlardı okulda be. Hiç sen güvercini açıp baktın mı içine? Ya. Çok acayip. Adamı seksi erkek seçtiler. Bize yapınca insanlar bizim buna bunu hak ettiğimizi düşünüyor ya. Benim mesela magazin gazetesinde mesela seksi erkek seçmiş. Diyor ki insan, ha bunlar müstahak, bunlar kendi çağırıyor kameraları. Koskoca profesör doktor ne yaptı be abi? Madara ettiler adamı iki dakikada. O adam şimdi ne söylese kim inanır ki? Deprem geliyor. Hadi oradan seksi. <laughs> Gitti adam. Hadi jartiyerin gözüküyor. Hadi hadi. Yani yazık değil miydi yani? Gerçek bilgiye ne zaman ulaşacağız bilmiyorum. Ben yirmi sene okudum. Devamlı rakam değişiyor, farkında mısın bilmiyorum. Yıllarca okudum, ne öğrendim? Hiçbir şey. Hiç ben olmamış bir kimseyim. Yani ham meyveyi kopardılar dalından, bu işte. Ve çocuklara bazen eğitimle, öğretimle ya da hayalleriyle ilgili bir şeyler söylüyorum. Yanlış anlaşılıyor. Bazen böyle öğretmen büyükler oluyor. Hani eğitim kutsaldır, öğrenim bunlar. Öğretmen önemli şeylerdir ya. Onlarla ilgili kaba saba konuşunca rahatsız oluyor. Böyle konuşma falan diye. Ya eğitim kutsal da kardeşim. Bütün hocalar da Mahmut Hoca değil ki anasını satayım. Ben o konuda kindarımdır. Öğretmediler bir şey. Okul bana göre değildi işte. Söyleyeyim sana. Konuşanları tahtaya yazıp dövüyorlardı ya. Şimdi millet bilet alıyor ben konuşayım diye. Ya bana göre nasıl olsun okul? Konuşanlar Cem Yılmaz, bir sürü çarpı var yanında. Hoca gelip dövüyor falan. Şimdi git bak kuyruktadır. Büyük rezillik. Vallahi büyük rezillik ya. Okudum yıllarca okul, çocuklarla konuşuyorum. Hani komik olmasınlar, başka işleri güçleri olsun, okul okusunlar falan diye ama okulla çok çaresiz durumda. Tabii okulu böyle aşağılayınca okulu reddet demiyorum. Okulu al elinle oyna diyorum yani. Ben başarısız bir öğrenci değildim ki okulla ilgili böyle küstahlık yapıyorum. Takdirname veriyorlardı hep. Ama ben herhangi bir okula şilt verdiğimi hatırlamıyorum.
Okudum yıllarca be abi, çok feci ya. Çok göze sürme gibi bir şeydir okul ya. Yalandır yani. Eğitici kollar falan vardı birinci sınıfta, ikinci sınıfta işte hava gözlem kolu falan diye. Sanırsın o derse Kopernik geliyor yani. Hava gözlem ulan daha ne diyorsun falan. Halbuki ne biliyor musun? Bakıyoruz hava güneşli. Heh, oraya işaretliyorsun falan. Yüzeysel. Beslenme kolu millet aç. Trafik kolu keşmekeş işte. Şimdi yazık deprem bölgesinde hani okullar çadır halinde ya, birçok çok ciddi rakamlarda insanlar çadırda, biliyorsun değil mi? Çok ciddi ama. E şimdi okullarda böyle derslikler halinde veliler çıkıyor, öğrenciler çıkıyor, diyorlar ki işte ha işte okullarımız çadır halinde, eğitimden yani şüpheliyiz falan. Ya korkma be ablacığım, benim okuduğum okul betondu. Bir şey yok yani, ben onun beton halini de biliyorum. Benim okuduğum okul betondu, hocalar dahil. İçinde bir şey olmayınca dışı çadır olsa demir olsa ne olur ya? Şimdi ne yapacaklar eğitici kol çocuklara biçim. Var çabalayan insanlar ama idealist böyle kalıveriyor. Kollara takıyorlar deprem kolu falan diye. Kesin öyle bir şey yaparlar şimdi yakında, deprem kolu. Onun için çocuklarla konuşuyorum. Ne meslek hayallerinde ne meslek var acaba? Dedim ne yapıyorsun sen? Üçe gidiyor. Nedir dedim hayali? Ne olacaksın büyüyünce? Uzay bilimcisi dedi. Uzay bilim, çocuğun realistik mesleklerden hiç ümidi kalmamış. Uzay bilimci kıçından meslek uydurmuş. Hani uzay bilimcisi, manavcı gibi bir şey. Manavcı, uzay bilimcisi. Dedim bu memlekette. Evet dedi. Dedim şimdiden zıplamaya başla, anca aya gidersin burada. Burada öyle uçmayacaksın. Niye uçuyorsun? Biraz çapını bileceksin canım. Uçuyor çocuk, uzay bilimcisi olacak. Olmazsın burada, olmaz. Ben çocuk kafamda bir tabela görürdüm Küçükçekmece istikametine giderken E beş çevre yolunda. Kocaman tabela şey yazıyor işte, Küçükçekmece Nükleer Araştırma Merkezi, Allah Allah diye. Öyle bir tabela ki yani görünce diyorsun ki ulan memlekette ne bilimsel çalışmalar yapılıyor. Çünkü çocuk kafası tabii kafa basmıyor yani nükleer araştırma iyi bir şey midir, kötü müdür, riskli midir, çevre için zararlı falan bilmiyorsun. Bilim kurgu bir isim olduğu için gururlanıyorsun, vay be nükleer araştırma merkezi falan. E geçen sene çıktı foyası ne oldu? Bir tane nükleer atık geldi, böyle paspaslarla itiyorlardı ya. Öyle öyle kaçın kaçın uranyum var, kaç kaç falan diyor. Böyle adam var bu memlekette. Radyasyondan koşarak kaçan adam vardı ya. Ya koşuyordu be abi böyle kaç kaç radyasyon var diyor. Yani herif elektrondan hızlı koşuyor düşün yani. Böyle olur mu? Böyle olur mu? Bu adam senle benle aynı oksijeni yakıyor ya. Yazık değil mi?
New York'ta, Washington'da sahneye çıktım. E ne olacaktı ya? Türk haftası vardı New York'ta kutlandı falan. Washington'da da gittim, sahneye çıktım. Hani beyin göçü diyorlar ya. Hani bizim akıllı çocuklarımız orada okuyor falan. Doğrudur. Parası olanlar çoğu da hani böyle gerzek bir şeyse parası olanlar da değil. Hakikaten akıllı herifler de var aralarında. Serserilik yapmaya gidenin yanı sıra zehir gibi adamlar var. Geldi işte bir sürü çocuklar Washington Üniversitesi'nden, Virginia Üniversitesi'nden böyle, böyle duruyorlar. Çok zekiler hakikaten. Öyle bir kitle görmedim ben, çıktım. Yani leb demeden Çorum'la ilgili her şeyi anlatıyorlar falan. Öyle bize. Ben böyle durdum. Çok komik abi in falan dediler yani. Öyle bir kitle. Sordum ben hani okuyup da bir şey olamayan tayfadan olduğum için sordum ne okuyorsunuz falan diye çocuklara, birisi el kaldırdı. Ne okuyorsunuz? Atom okuyorum dedi. Türk çocuğu atom okuyor. Gözünü bozmaya değmez. Böyle okuyor atom. Dedim lan okuyorsan bile orada kal, buraya gelip milletin huyunu değiştirme dedim. Öyle çünkü buraya gelip ne olacak be abi? Atom mühendisi olacak, lakap takacaklar. Atom karınca. Ay yavrum ay falan. Bu kadar. Mevzu bu. Öyle ya.